Galatasaray'ın on biri için ne dersiniz? Hamdi Hocam size soralım onu da.
Yani iki takımın bence güçlü yanları e, ön bölgeleri. Yani öndeki e, pozisyon üretkenliği, skor bulma veya pozisyon çeşitliliği. Yani iki takım da e, özellikle orta saha oyununda şu ana kadar çok fazla istikrar yakalayamadılar. Savunmalarda belki aynı isimlerle oynuyor ama e, yani skorlara bakıldığı zaman, oyunun geneline bakıldığı zaman savunmaların da aslında takım savunmalarında iki takım adına da konuşabilecek olduğumuz en net kelime, iki takımın da takım savunması şu an istedikleri seviyede değil. Zaten oyunlar içerisinde bu e, çok net gösteriyor. Yani ben e, tabii ki Okan Hoca'nın en büyük şey, elinde bu kadar e, kalabalık bir kadro varken e, sezon başı e, Kerem ve Yunus'la çok oynamak zorunda kaldı ister istemez. Yani oyunun iyi gitmediği bölümlerde bile onlarla mecbur oynamak zorunda kaldı. Orada bir dizilişi, yani oradaki oyunu oyuncu üzerinden yakalamayı çok e, kolay yapamadı e, oyuncu performanslarının e, eksikliğinden dolayı. Yani ben tabii ki oranın Oliveira ve Torreira ikilisini bence e, en güçlü oyuncu ikilisi olacağını ben e, düşünüyorum. E, yani bireysel oyun efendim?
Mitsuyo olmaz mı hocam? Bir şey açayım konu. Yani şimdi bir derbi oynanıyor. Oraya bakıyorum Joseph Gedson. Böyle e, biri hareket hızı olan, biri birebir de çok yakında Joseph iyi. Gedson hareket hızı. Özellikle geçen maç zaten orta sahada tam bir rakip için pres kırıcıydı orta sahada, siz de biliyorsunuz.
Hı hı hı.
Salih de iki yönlü oynamaya başlayan bu sezon iyi formda bir oyuncu. Yani oradaki üçlüye e, şöyle olabilir mi diye. Yani e, Torreira'nın yanına e, Michio olur mu diye iki tane altıyla böyle bir orta saha dengesini, o köprüyü, yani savunmadan hücuma, hücumdan savunmaya geçişte orta saha mesela Beşiktaş'ın daha mesela bölgesi olarak daha güçlü gibi duruyor. Tabii bu kağıt üzerinde, evet. Maçlar kağıt üzerinde kazanılmıyor hepimizin bildiği gibi, sahada kazanılıyor. Yani bu anlamda biraz daha e, topu sizin söylediğinize de destek vereyim. Evet, iki takım takım savunmaları kötü. Geniş alanda yakalanıyorlar top kaybettikleri ve de takım boyları stoperle santrafor arası çok çok uzun.
Çok uzun.
Hem de geniş alanda buradan çok çabuk geçişler yeniliyor. Savunma zafiyetleri oluşuyor. Hele Galatasaray'da şöyle baktığımızda yani iki kenar beki de çok ofansif. Yani iki stoper bir de Torreira'dır orada defansif hareket eden. Yani orada bir misyon olup böyle iki iki blok şeklinde olabilir. Mesela Fenerbahçe dün dörtte oynadı, siz de biliyorsunuz. İki tane orada altı numarayla oynuyor. Üçlü oynadığında, üçlü oynadığında hocam siz de biliyorsunuz üç iki beş gibi yine orada geçiş yemesinde üçlü önüne iki tane oyuncu oynatıyor.
En güçlü yanları da o zaten bence. Evet.
Yani böyle misyon orada olur muydu diye yani bir dedim bir konu başlığı açayım yani olabilir mi yani orta saha dinamizm, dinamizm getirsin diye Beşiktaş'a karşı.
Yani belki hani Torreira'nın e, yani oradaki altı numara pozisyonu biraz daha toplan daha fazla oynayan Oliveira tercihi de e, kullanmış olabilir. E, biraz orada çok kalabalık bir oyuncu olup grubu olunca ister istemez e, onu
Tabii ondandır ama. Hayır, o misyon farklı. Altı numara ya, siz de biliyorsunuz.
evet evet daha şey bir oyuncu, evet.
Hani daha dinamik, daha defansif, e, dayanıklı, iki önlü oynayabilir.
E, olabilir.
O anlamda söylemiş. Oliveira top ayağındayken evet çok önemli bir oyuncu. Duran toplarda çok etkili. Çok iyi topa vuruyor. İki ayağıyla da vurur. Sağ ayağı güçlü.
Hocam orayı bozmaz ama ya.
Evet bozmaz ama yani
Şimdi ben de Şunu söyleyeyim gazeteci gözüyle, ben Şenol Güneş'i çok iyi tanıdığım için ben doksan üçten beri çok e, aynı zamanda çok ailecek görüştüğüm, çok sevdiğim, örnek aldığım bir kişi. Yani Şenol Güneş dinlenmiş bir Şenol Güneş. E, fark, yani şunu söyleyeyim, sihirli değnek yoktu ama e, ismi bile e, Şenol Güneş'in takımı uçurmaya yetti. Yani tabii o, o maç, asıl maç, test maçı şu maç olacak ama e, Şenol Güneş hücum yapmayı çok iyi bilir. E, Jesus'a çok benzetiyorum. Savunmayı çok e, Şenol Güneş hani iyi savunma yapayım derdinde değil. Şenol Güneş'in takımları çok gol yer zaten ama çok da gol atar. Şimdi e, Şenol Güneş'le eğer Okan Buruk'u kıyaslarsak e, çok e, hücumu aktif kullanan, e, çok gol atabilecek, iyi hücum yapan takıma karşı, hani Reha Hoca'na katılıyorum ama kısmen katılıyorum. Beşiktaş'ın savunması daha kötü. Galatasaray daha iyi savunma yapıyor. Yani Beşiktaş'ın savunmasında hoca da zaten Şenol Hoca da söyledi. Galatasaray yani derbide de göreceksiniz Galatasaray daha iyi savunma yapar ama Beşiktaş'ın hücum üretkenliği Galatasaray'dan daha iyi. Galatasaray çok pozisyona giriyor, çok hücum yapıyor ama gol çıkaramıyor. Beşiktaş Şenol Güneş'te çok gol çıkarır. O hücumları sonlandırmayı bilir ama e, savunmada sıkıntı yaşar Beşiktaş. Şenol Güneş'in takımları savunmada sıkıntı yaşar, gol yer. Hoca o, o, işin orasında çok durmaz. Çok e, gol atan, üretken bir takım olacak Beşiktaş. Derbide de öyle olacaktır. Ama e, Galatasaray'ın e, bana göre yani Torreira, e, Oliveira iyi bir dalga kıran, evet hücuma katkıları çok e, sınırlı, doğru. Ama Abdülkerim Nelson, Nelson zaten orada e, denge unsuru. E, Ben Şasoboya'yı da e, beğeniyorum. Hani çok ileri çıkıp geri dönüşleri iyi olmayabilir ama e, Emre de sonuçta yapar. Belki Barış Alper'i de düşünebilir biraz önde hoca. Çünkü hafta içinde muhabirlerden gelen bilgilerde hani Barış Alper sürprizi bekliyoruz demişlerdi. Ama ben zannetmiyorum. Yani aşağı yukarı kadro bu. E, diyeceğim şu, Beşiktaş hücumu iyi yapıyor. E, savunmayı iyi yapamıyor. Galatasaray hücum yapıyormuş gibi görünüyor. Evet, çok hücum yapıyor, sonuçlandıramıyor. Beşiktaş sonuçlandırıyor. Galatasaray Beşiktaş'a göre sancılı savunma, iki takımın da savunması sancılı olsa da Galatasaray'ın savunması Beşiktaş'a göre daha iyi.
Katılıyor musunuz hocam? Artılar eksiler nedir size göre?
Ya bir kere en önemli teknik adam, mesela teknik adamlara da baktığımızda Okan Hoca'nın Okan Hoca'nın üzerinde bir baskı var. Galatasaray kaybederse Okan Hoca'ya çok baskı oluşur.
Özellikle bu maçı.
Bak çok baskı oluşur. Haftaya da Başakşehir var. Ondan sonra da Dünya Kupası arası hepimizin bildiği gibi. Yani bu maç Okan Hoca'nın geleceğini de neredeyse kulüpte e, tayin edecek bir maç olarak e, görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, Şenol Hoca için o kadar değil ama Şenol Hoca için de şimdi geçen hafta Ümraniye'ye karşı atılan beş gol, moral, motivasyon, evet ben de söyledim, huzur geldi, bir hava geldi, yüzler gülüyor ama esas testi bu maç.
Evet.
İkisinin de çok enteresan bir şeyi var. Şimdi yukarıda zirvede ikisinin de bir üç puana ihtiyacı var. Çünkü futbol tabii ki garantisi yok. Az önce de söyledim, oynanmadan maçlar kazanmıyor, kazanılmıyor. Fenerbahçe son iki maçını içeride Kadıköy'de oynuyor. Hı hı. Ve hafta içi de Avrupa mesaisi yok. Giresunspor maçı öncesi, Sivas maçı sonrası yani. Yani
Tam tersi de Beşiktaş'ta Galatasaray'ın var. Kupa mesaisi var çok.
evet, evet. Ya bir büyük olasılıkla da Cüneyt orada rotasyonlu bir kadro kullanabilir iki, iki takımda. Ama e, ikisi de alan açması için zirvede kendilerine puan açısından önemli bir üç puan maçına çıkıyor. Bir erken, yani bu kadar erken olur mu, ligin üçte biri bitmemiş ama bir eşik maçı için ikisi için de. Çünkü Fenerbahçe hem fikstür avantajı şu anda var, hem de oynadığı iyi oyun var, güçlü oyun var. Ve de iki takımın da özellikle yukarıdan kopmamak için kendilerine puan anlamında alan açmaları için önemli maç. Tabii ki içeride oynaması açısından Galatasaray kendi taraftarı önünde, seyircisi önünde tabii ki önemli bir avantaj. Beşiktaş kendi stadına oynasaydı Beşiktaş için bu avantaj vardı. Ama maçın enteresan yanı bana göre iki takım da savunma zafiyetleri çok ciddi. Yani ikisinde mesela, mesela Galatasaray'daki sıkıntılardan bir savunma lideri yok. Nelson hamle stoperidir, denge stoperi değildir. Abdülkerim de öyle iyi niyetli basıyor, koşuyor ama yani savunma Boya çok ofansif bir oyuncudur. Emre ofansiftir. Yani böyle bir sıkıntısı var. Az önce onun için söyledim. Yani bu geçiş yememeleri, hücum yememeleri için bir altı numara daha kullanabilirim. Bu demek değil ki defansif oynamak. Niye Gedson Josef'le oynuyor? Daha öndeki oyuncular konforlu oynasın. İki kenar beki diyor ki işte Rosier oynayacaksa, Masuaku oynayacaksa daha hücuma gitsin. Hı hı. Burada amaç defansif oynamak değil. Hem rakibi hem de orta sahayı kontrol ederek hem hücum savunmada daha fazla saha içinde etkili olma, savunmada e, sıkıntı yaşama, hücumda daha fazla üretme, daha fazla topa sahip olup daha fazla pozisyon bulmak. Onun için Beşiktaş oyununda Gedson ve Josef önemli. O açıdan söyledim. Galatasaray oyunu için önemli pozisyona giriyorlar. Ee, Zeki Uzundurukan'ın söylediği gibi çok üretkenler, çok gol kaçırıyor. Aşırı derecede burada da dile getiriyoruz Galatasaray açısından ama Galatasaray e, yani bu kadroyla da çıkar. Evet kazanabilir futbol bu. Ama futbolun doğrusuna göre bu kadro iki kenar beki de çok ofansif. Birbirlerini tamamlamayan net hala bir tandem ikilisi varken böyle bir derbide bir Mitsu'nun orada kullanılıp öndeki oyuncuları daha fazla kenar bekleri de ofansif oyuna so- sokarak bir konfor alanında yaratabilir diye düşünüyorum.
Aslında iki takımın da eksikleri birbirine benziyor zaten. Ee, hem Yani genel takımın bütününde hem oyun içerisinde zaman zaman iki takım da oyundan düşüyor, kayboluyor. Bunu özellikle Beşiktaş daha sık yapıyor. Yani ben iki takımın da birbirlerine tedbir alacak oldukları tek şey hücumları yani. Galatasaray savunması Fener, Beşiktaş'ın hücumuna göre bence birazcık olsun e, tedbir yönünü daha güçlü tutacak. Aynı şekilde Beşiktaş da öyle tutacağını düşünüyorum. Yani geçen haftaki Ümraniye maçına bakıyorsun e, Reha Hocam, hani e, Josef, e, Salih Gedson. Güçlü oyun da baktığı zaman daha savunması daha güçlü oyun gibi konuşabiliyoruz ama orada bile çok büyük e, boşluklar, geçiş oyunları yedi. Çok kontrataklı, çok boş alanda yakalandılar.
Hocam Kaan diye parantez içinde doğru destek vereyimse önde baskı istenen seviyede olmadı. Cenk Delali olmadı. Weghorst da bir yere kadar yaptı. Olmayınca ne oluyor? Ciddi sıkıntı yaşadılar. Bir şekilde ama orada Gedson'la Josef'le onu kır, kırmaya çalıştılar. Ama pozisyon verdiler mi? Verdiler. İki takımın en büyük zafiyeti bu zaten.
Ben bir de pardon özür dilerim.
Bir de şu da
Yani
Bireysel savunmaları da savunmada değil ve de grup savunmaları dörtlüde de çok ciddi pozisyon hataları yapan bir dörtlüden bahsediyoruz. İki takım da şu ana kadar net oturmadı.
yani iki takımda o dörtlüsünün yani oyunun içerisinde hep olan iki kenar bekleri var. Yani oyunu hücum olarak kullanmayı daha çok seviyorlar. Ama olayın savunma bölümüne döndüğü zaman orta sahayla beraber ofansif bekler anlamında diyorum yani.
Ofansif, ofansif bekler sen de biliyorsun hocam.
O savunmaya döndüğü zaman orada dengeyi bir türlü kuramıyorlar. Özellikle o e, geriye dönüşlerde. Geri dönüşlerde iki takım da çok dağınıklık yaşıyor. Yani bence ha bunlar
İki takım da çok, bir de parantez içinde geriye çok koşuyor hocam. Çok pres yapamayıp önde kazanamadıklarından hocam çok geriye koşuyor iki takım da.
çok koşuyor. Tabii mesafe çok uzun. Tabii yani önde beraber hareket eden bir grup değil iki takımın da baktığın zaman. Dediğim gibi Weghorst kendi başına orada çok bir şeyler yapmaya çalışıyor savunma anlamında ama eğer o beraber hareket edemediğin zaman her şey boşa gidiyor. Yani iki takımın da böyle bir yapısı var.
bir de
Beşiktaş daha istekli ama yine sıkıntı yaşıyor. Galatasaray biraz daha e, bu anlamda hani birbirlerine e, bırakan oyuncu grubuna e, şey. O da aynı problemi yaşıyor. Ben iki takımın da bu anlamda bir problemler yaşıyor. O yüzden hani hangi takım kazanırsa sürpriz olur. Bence iki takım da kazanabilecek olduğu bir e, oyun çıkar diye düşünüyorum.
bir de şunu yapacaklar mı acaba? Beş, Şenol Güneş'in gelişiyle ha, bu maçta yapmazlar herhalde. Weghorst'ta Cenk Tosun da dikkat edersen orta sahaya yakın bir yerden topu alıp gittiler. Yani önde beklemediler. Topla gittiler. Offside'a hiç düşmediler. Daha güçlü, potansiyelli oynadılar. Hani kenarlardan çok katkı beklemediler. Bir de topu hep Valerien Ismael varken havadan Weghorst'a şişiriyorlardı. Şimdi yerden nasıl oynadığını gördük. Ne kadar top, hızlı top sürdüğünü, ne kadar topu akıllı kullandığını. Bir de Cenk Tosun'la birlikte oynayınca hem Cenk Tosun'un e, verimi daha e, e, artıyor. Hem de Weghorst. İyi bir ikili oldular. Şenol Güneş'in takımlarında hep bir oyuncu ön plana çıkar. Herhalde bu e, burada Weghorst'u hep ön planda ön plana çıkartacak Şenol Hoca, belli ki en potansiyelli o sonuçta.
Yani Weghorst'la Cenk'in e, tabii ki bir süre herhalde beraber oynayacaklar. İşler iyi gittiği süre içerisinde sonuçlar.
Evet. Tabii yani burada da oynarlar.
Yani e, Beşiktaş'taki e, ön bölgedeki iki oyuncunun orta sahayla olan iletişimi e, ben çok e, şey görmüyorum.
Bu maçta da. Evet.
Galatasaray o anlamda biraz daha e,
Beşiktaş'ta da iyiydi hocam ama tabii yani Ümraniye maçı tabii bir de rakip.
çok mesafeliler, çok mesafeliler. Yani